Merhaba hanımefendiler, beyefendiler. BİM Market'in üç Kasım iki bin yirmi Salı kataloğu çıktı. Teker teker net bir şekilde sizlere anlatacağım. Bu gerçek listedir. Resmi kataloğunu anlatıyorum. Oral-B Starter Pack şarjlı diş fırçası artı bir tane de yedek başlığı var. Fiyatı yüz yirmi lira. Ben rakamları yuvarlıyorum arkadaşlar. Oral-B şarjlı çocuk diş fırçası artı bir yedek başlığı var. Frozen'lısı var. Şemşek McQueen'lisi var. Fiyatı yüz yirmi lira. Ahşap takı düzenleyici dikey ve yatay, üçlü ve iki raflı, fiyatı yirmi beş lira. Nature Love titreşimli yüz temizleme cihazı geliyor. Çok isteniyordu. Fiyatı yirmi beş lira. Magenta renklisi var. Sarısı var. yirmi beş lira. Bir de mavisi geliyor arkadaşlar, yirmi beş lira. M Original çikolata temalı mikrofonlu kulaklık geliyor arkadaşlar. Mavi, pembe, yeşil, mor ve açık mavisi var. Fiyatı on lira. Masa aynası geliyor arkadaşlar. Yuvarlak destekli masa aynası, fiyatı on lira. Hometech L E D ışıklı ayna geliyor. otuz lira. Retro bozuk para cüzdanları geliyor. Tanesi sekiz lira. Bu körüklü piyano şeklinde, fiyatı sekiz lira. Bunun dışında fotoğraf makinesi şekillisi var. sekiz lira. Eski radyo şekillisi var. sekiz lira. Çok şirinler hepsi. Karla far paleti geliyor. on ikili yirmi iki lira. Karla highlighter paleti geliyor. Üçlü on sekiz lira. Bu üç rengi var. Üzerinde ayna da var arkadaşlar. Bir üç rengi daha var. O modeli de göstereyim size. Gene üzeri aynalı on sekiz lira. Tırnak törpüsü geliyor. Özel şekilli tırnak törpüleri sekiz lira. Nature Love'dan dekoratif bisküvi yastık geliyor. Çok şirin. Ülker çikolatalı bisküvilere benziyor arkadaşlar. otuz lira. Bir de dikdörtgen olanı var. Şöyle üzerinde suratı da var. Bakın gülücük de atıyor. Fiyatı otuz lira. Nature Love'dan kornet şekilli banyo süngeri geliyor. Daha önce de gelmişti bunlar. Fiyatı yedi lira. Doğal kabak lif geliyor. on lira. İkili diş fırçası Humble Brush on üç lira. Burada arkadaşlar bordosu var, mavisi var. Humble Brush'ın on üç liraya, şöyle siyahı beyazı da var. Golden Rose maskara Nude Look on beş lira. Golden Rose kalem ruj on beş lira. Golden Rose oje Nude Look beş lira. İki ayrı rengi var. Klasik ojeler de geliyor arkadaşlar. Şişesi üç lira. Bakın bu iki rengi var. Devam ediyorum. İki renk daha görsem size. Bu iki rengi. İki rengi daha var, onu da görelim.
Ayrı ayrı tanesi üç lira. Vazelin'den dudak nemlendirici geliyor yirmi gramlık kutularında. Bu arkadaşlar sekiz lira. Lip Therapy. Bu da sekiz lira. Orijinal diye yazıyor üzerinde. Aloe diye yazıyor sekiz lira. Ve Bloom Mini cep mendilleri geliyor. Onlu paket üç lira. Palmolive'den duş jeli beş yüz mililitre Palmolive çikolata tutkusu on bir buçuk lira. La Diva kış serisi katı sabunlar geliyor arkadaşlar. yüz yirmi gramlık sabun kalıpların tanesi dört lira. Bakın bu kuşburnu tarçın sabunuymuş. Diğerine bakalım. Yine dört liraya ıhlamur bal sabunu. Yine dört liraya vanilya sabunu. Ve yine dört liraya çikolata portakal sabunu. La Diva'dan Şifa serisi katı sabunlar yüz yirmi gram. Kükürtlü sabun dört lira. Isırgan otlu sabun dört lira. Çörek otlu sabun dört lira. Son olarak da defneli sabun dört lira arkadaşlar. Price Secret Passion kadın parfümü elli mililitrelik şişesinde on beş lira. Colgate diş macunu yetmiş beş mililitre artı ağız bakım suyu iki yüz elli mililitre. Fiyatı toplamda on dokuz lira arkadaşlar. Dermokildent diş macunu artı fırçası çocuklar için orman meyvelisi ve ahududulusu var. Arkadaşlar bu orman meyvelisi on lira. Bu da ahududulusu on lira. Diş fırçası, diş macunu yan yana on lira. Power Sense diş ipleri geliyor on lira. elli metre diş ipi arkadaşlar on lira. Nane aromalıymış. Neutrogena vücut losyonu dört yüz mililitrelik şişesinde yirmi lira. Epi tüy dökücü krem yüz mililitrelik tüpünde yedi lira. Dermokil kendin yap maskeler on beş lira. Dermokil'den cilt maskeleri üç çarpı on beş mililitrelik paketiyle dokuz lira. Altılı plastik kapaklı kağıt bardaklar geliyor. Fiyat dört lira. Peki niye geliyor bunlar? Çünkü bu hafta çay, kahve, çikolata haftası, kurabiye haftası. Şöyle bakalım. Doğadan harman çay dokuz yüz gramlık bergamot aromalı otuz lira.
Güzel çay demlik poşet çayları yüzlü paket, bu Karadeniz modeli on iki lira. Bergamot aromalıymış. Güzel çay demlik poşet çayın her dem tiryaki modeli de yüzlü paket on iki lira. elli gram ıhlamur dokuz lira. Abdullah Efendi Türk kahvesi iki yüz elli gram sekiz buçuk lira. Krem kafe kahve kreması on mililitrelik on paket halinde, fiyatı üç lira. Kahve Dünyası sıcak çikolata dört yüz gramlık teneke kutusunda arkadaşlar on dört lira. Kahve Dünyası'ndan salep de geliyor dört yüz gramlık yine teneke kutusunda on beş lira. Kahve Dünyası'ndan kaşık çikolatalar geliyor. Bu bitter çikolatalı beş lira. Bir de arkadaşlar sütlüsü var yine beş lira. Tavsiye ederim. Kahve Dünyası'ndan filtre kahve iki yüz elli gram filtre kahve on altı lira. V I P çikolata tozlu cappuccino beş tane yirmi beş gramlık paket toplam dört buçuk lira. Biscolata Mood dolgulu bisküvi bu bitterlisi yüz yirmi beş gram dört lira yetmiş beş kuruş. Çaylı kurabiyeleri geliyor arkadaşlar. dört yüz gramlık kurabiye elmalı sekiz buçuk lira. Yine dört yüz gramlık un kurabiyesi sekiz buçuk lira. dört yüz gram ıslak tarçınlı bukle sekiz buçuk lira. Gold Nut yer fıstıklı sütlü çikolata yüz seksen gramlık paketi yedi lira. Biscoto Mod'un beyaz çikolatalısı Hindistan cevizlisi arkadaşlar yine dört lira yetmiş beş kuruş. Mixim elmalı kurabiye üç yüz on gramlık kutusunda yedi lira yetmiş beş kuruş. Massara Antep fıstıklı kurabiye yüz gramlık paketiyle yedi lira. Massara Antep fıstıklı ballı çıtır kurabiye yüz gramlık paketiyle yedi lira. Mexmar bitkisel pastiller yirmi dörtlü paketli arkadaşlar. Bu yoğun zencefil paketi beş lira. Bu pastillerin türleri var. Limon C vitamini paketi beş lira. Mentol nane okaliptüs paketi beş lira. Bonbon şekerler geliyor. Milky Candy paketi dört yüz gramlık şeker altı lira.
Bir çeşit daha var. Kafe Black diye yazıyor. Kahveli bonbon şeker dört yüz gramlık paketi altı lira. Tafe çikolatalı lokum draje altmış gramlık paketi dört lira. Tafe'nin çikolatalı lokum drajesinin moka kahvelisi var. Fiyatı yine dört lira. Tafe çikolata kaplı portakal çubukları geliyor arkadaşlar. altmış gramlık paketi beş lira. Evet arkadaşlar, yoğun istek üzerine BİM marketleri Ekim ayının sonunda bitkiler, topraklar, saksılar getiriyor. Ve her mal geldiğinde bunlar yerine yenileri konuluyor arkadaşlar. Belki bu aylarda belki sürekli bu bitkiler bulunacak. İnternet sitesinde de sürekli gösteriyor. Her markete gittiğimde de görüyorum arkadaşlar. Benim istediğim birkaç tane çeşit var ama onları daha almak nasip olmadı. Yeşil yapraklı salon bitki çeşitleri var mesela. Saksısı dokuz lira. Birkaç tane var, göstermek istiyorum. Şu modeli var. dokuz lira. Ben isimlerini bilmiyorum arkadaşlar. Altına yazarsanız sevinirim. dokuz lira. dokuz lira. Ben bitkiyi görüyorum, beğeniyorum, alıyorum. Bunun ismi nedir diye sormuyorum fazla. Kalori çiçeği çeşitleri var. Tanesi altı lira. Rengarenk arkadaşlar. Bakalım şöyle. Beyazı da var. Kırmızısı da var. Pembesi de var. Bu da pembesi. Afrika menekşe çeşitleri var. Tanesi altı lira. Magenta renklisi, pembe renklisi, pembeli beyazlı karışık, mor renklisi de var. Bir tane daha vardı, onu da gösterelim. Şöyle mor renkli, etrafı beyaz konturlu. Tekli sukulent çeşitleri var arkadaşlar. üç buçuk lira. Şöyle yıldız gibi olanı var. Şöyle üst üste kasımpatı gibi olanı var. üç buçuk lira. Lahana gibi açılmış olanı var. üç buçuk lira. Şöyle sivri dikenlisi var. üç buçuk lira. Bir de şöyle dar yapraklısı var. üç buçuk lira. Çift renkli kristal saksılar dokuz lira. Ve bitki besini şişeleri arkadaşlar. Şişesi dokuz lira. Bitki toprağı da var artık bir marketlerde. Green Life üç litre bitki toprağı. Saksı toprağı diye yazıyor üzerinde. Fiyatı üç lira. Evet arkadaşlar, işte bu ürünlerin hepsi üç Kasım Salı günü BİM Market raflarında bulunacak. Ben Ahmet Şentürk. Bu katalog gerçek listeden alınmıştır. Resmi kataloğundan alınmıştır BİM marketlerin. Hepinize sağlıklı, hayırlı günler diliyorum.